Sevgili danışanlarım, ben hep size 30 yaştan sonra işte vücutta glutatyon, bağışıklık sisteminin babası, anası, atası azalır. Hastalıklar, yani toksinler vücuda girdikçe artar deyip duruyorum ya, hep glutatyon damardan alın ya da kullanın. İşte bu toksinler deri emilim yoluyla da ciltten geçebiliyor arkadaşlar. Yani bu kullandığımız saç boyaları, kimyasal şampuanlar, işte böyle adi yani ucuz kumaş boyası çok olan işte kıyafetler, pasta boyaları, yani aklıma gelmiyor sabun, deterjan, bu çamaşır deterjanları, bulaşık deterjanları, bunlar deri emilim yoluyla hepsi ciltten geçiyor arkadaşlar, geçiyor. Kimyasal güneş kremleri geçiyor. Dolayısıyla cildimiz en çok korunması gereken ve toksinlere, alerjiye, dış etkenlere en çok açık olan en büyük organımız. Kesinlikle yiyebileceğimiz kadar o kadar doğal ürünler olan bu RENİVA Premium serisinin ben nemlendiricisini çok beğendim arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Kesinlikle arkada üniversite olması zaten bilimsel olması beni çok etkiledi. Ben eczaneyi de sevmemin tarafı kozmetikçiydim eskiden biliyorsunuz. Bilimsel kimliği olması eczacının. 150 milim arkadaşlar. Aldınız mı çok uzun süre gidiyor. Hem nemlendirici hem besleyici özellikte. Yani içeriğine baktığımda da biliyorsunuz o toksinler cilde al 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 işte hastalıklar, kanserler böyle başlıyor. Glutatyon azalıyor, toksinler artıyor vücutta. Yani böyle bir paradoks başlıyor. Hep söylerim. O yüzden kullanacağınız ürünler lütfen doğal olsun. Lütfen helal sertifikalı olsun. Dikkat edin. Bakın doğal ürün sevenlere kesinlikle tavsiye edeceğim harika bir nemlendirici. İçeriğine tek tek baktım. Hem nemlendirici hem onarıcı özelliğe sahip. Hemen hemen içinde hiçbir şey yok. Doğru dürüst hiçbir şey yok arkadaşlar. Ya yoğun bir nemlendiricili cilt bakım kremi. Kolajen var içerisinde. Sodyum hyaluronat var. Pentanol var. PSA dediğimiz vitamin var. E vitamini var. Alansoin var. Baktığım zaman yani tamamen bitkisel argan yağı var. Aynı sefa yağı var, shea butter yağı var, jojoba yağı var, aloe vera var ki aloe vera ilaçta bile kullanılır biliyorsunuz. Yani yara iyileştirici özelliği vardır, doku yenileyici özelliği vardır, güneş yanıklarında, alerjilerde verilir biliyorsunuz. Yani arkadaşlar bunun içinde olan her ürünü adeta yiyebilirsiniz. O kadar %100 güvenilir bir nemlendirici. Kesinlikle tarafından onaylıyorum. Herkese de tavsiye ediyorum. Her cilt, hassas ciltlerin hemen hemen hepsi kullanabilir. Zaten Ankara Üniversitesi Teknokent güvencesi içindedir. Güvencesiyle üretilmiştir. Herkese sevgiler, sağlıklı günler, saygılar diliyorum.